Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden arkadaşlar köylüden ayrıldım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen orada buton var. Oraya da basmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar videoları çekmek için çok uğraşıyorum. Lütfen kanala abone olun. Bu arada böyle ölüyorlar. Hepsi öldü. Ne isterim ben bunlardan ya? Neyse aşağı doğru lavları akıtalım. Evet hadi hadi hadi. Köylü diyor ki bu ne yapıyor diyor. Abi niye lavın ucunda duruyorsun? Ölürsün işte. Hava fişek patlatacağım. Hazır akşam olmuşken parti var. Katil tavşan bu. Bunu öldürmem lazımdı. Buz tutmuş deredeyiz. Derenin buzun altında insan var mıdır bilemiyorum. İnsan değil de zombi. Su zombileri var ya. Acaba onlardan var mıdır suyun içinde? Bence vardır. Buzlu suda niye olsunlar? Bakın sudan yükseğe çıkamıyoruz. Eğer hayatta kalmada olsaydık ölmüştük arkadaşlar. Oy. Bunlar burada. Ne arıyor? Ne arıyorsunuz? Bir şey aramıyorlardır da. Yakacağım. Suyun içine lav doldurdum. Lav doldurdum. Çok sıcak oldu. Hep obsidiyen oluyor. Obsidiyen. Sular. Herobrine'lar.
Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Oo, geberdi lavın içinde. Burada sarı çiçekler var. Kışın çiçek mi açar? Suyun içine dolduruyorum. Suyun içine dolduruyorum. Hadi hadi dol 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 dol, balık koyacağım. Lavda balık yüzecek sonra. Evet. Şöyle güzelce dolduralım. Su değil arkadaşlar. Şeyde balık yüzecek. Lavda. Gerçi çok iyi olacak. Bence iyi olmayacak. Ben anlayamadım. Balık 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 balık. Balık bulamadım da neyse. Ne yapsam? Ben de şunu alırım. Olmuyor ki. Şöyle kırayım da. Şimdi bu suyun üstünde. Neyse ben balıkları yüzdüreceğim. Balığa bak balığa. Tüm çeşitli balıkları koyacağım. Gerçi ben de balık gibi yüzüyorum. Ben de balığım. Renkli balıklar çok iyi ya. Evet. Hadi. Bir balık öldü. Hadi yüzebilirsiniz. Burası sizin dereniz. Bu tutmuş dereniz ahtapot. Dönüyorlar. Siyah bir şey bırakıyorlar.
Bir şeyler daha bırakacağım arkadaşlar suyun içine. Ne koyayım? Başka başka başka. Başka. Bu neymiş? Anahtar gibi bir şey. Demir gibi bir şey arkadaşlar, anlamadım. Av tutma için mi? Av da tutulur da. Evet, av tutma için. Mesela koydunuz bunu böyle de çıktı. Oo, suyun içinde bir şeyler var. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir şişen var ya bir tane böyle balon balığı. Evet, işte bu. Hepsini suyun içine koyacağım. Evet, balon balığı. Balon balıkları bunları öldürür. Herobrine. Evet, biraz daha koyalım. Uy, daraldım suyun içinde. Kalk çık. Oh be. Bir sürü şey var, ben gire gideyim suyun içine. Hadi ben yeniden girdim. Ben yeniden giriyorum. İyi oldu bence. Her yerde bunlardan var. Yeter ya. İskeletler de balıktan boğulmuştur da bunun elinde sihirli oku var. Olsun, iyidir. Bak, balon balıklarıyla savaşıyor. Sen kimsin? Sen kimsin? Öldürdü. Balon balıkları çok kötü bir savaşçı. İyi bir savaşçı aslında. Balık. Bir şey daha alacağım arkadaşlar. Şimdi bu ne? Bu ne? Bambu.
Hepsi bambu diyor. Bambu. Başka ben ne alacaktım? Evet, şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Çok iyi bir şey alacağım. Öleceksin, ölecek suyun. Neyse çıkartalım. Uçsun gitsin. Acaba suyun içinde bir şey oluyor mu? Suyun içinde duruyorlar. Evet, suyun içinde. Neyse gittiler. Herkes havalandı. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, şu an şeyler yapıyoruz. Evet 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 evet. Çok kötü şeyler oldu. Hepsi gidiyor. Hepsi uçtu gidiyor. Balon balıkları. Balonun balığı var. Acaba ahtapotları şey yapacaklar mı? Çok heyecanlı. Sabah olmuş, anında sabah oldu. Buzullarda. Evet arkadaşlar, şu an şöyle kalkayım arkadaşlar. Bu buzul suları görüyorsunuz. Her taraf kış, kar, her yerde kar yağmış. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Kanala abone olup like atmayı, yani like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.